Kenwood Mutfak Günlüklerine hoş geldiniz. Ben Şef Özlem Mekik ve değerli şefim Kenwood Chef X-Large ile birlikte sizlere muzlu mini kurabiye hazırlayacağım. Hadi gelin şimdi hemen yapımına geçelim. Şimdi öncelikle muzlu mini kurabiye yapmak için önce sıvı malzemelerimizi Kenwood Chef X-Large karıştırma kabının içerisine koyuyorum. Bu güzel kurabiyenin içeriğinde hem tahin olacak, hem muz olacak, hem de aynı zamanda da böyle pudra şekeriyle yaptığımız için ağızda dağılan muhteşem bir kurabiye olacak. Öncelikle sıvı malzemeleri kullanacağımız için tahinimi karıştırma kabımın içerisine boşaltıyorum. Genelde böyle tahinler ya da e, yumurta akları ya da salep kullanırsanız koyu malzemelerde hep böyle e, akmalarda sıkıntı olur. Onun da o yardıma da hemen Chef X-Large Titanium yetişiyor. Çünkü hediye ettiği bu güzel spatula ile onu da böyle bardağımı sıyırma işlemi yapabiliyorum. Şimdi diğer taraftan sıvı malzemelerimin diğeri ayçiçek yağı. Şöyle yumurtamızın akı var. Bu güzel karışımı karıştıracağım ama karıştırmadan önce pudra şekerini de ekleyeceğim. Pudra şekerini ekledikten sonra muzunu da ekleyeceğim ve böylece hem sıvı hem de birazcık muzun da yumuşaklığını da almış olacak. Pudra şekeriyle birlikte karıştırıyor olacağım. Bu güzel karıştırma işlemini K çırpıcıyla yapıyorum. Kenwood K çırpıcı inanılmaz derecede bu güzel hamurun daha kolay kavramasını, daha güzel karışmasını sağlıyor. Hadi gelin şimdi pudra şekerimizi ekleyelim. Ve diğer malzemem olan asıl kurabiyenin ana temalarından bir tanesi tahin ve muzdu. Şimdi muzumun da şöyle kabuklarını soyuyorum ve hemen muzumu da içine atıyorum. Şimdi ne yapıyorum? Hemen karıştırma işlemine geçeceğim. Ama geçmeden önce çok önemli bir özelliğinden Kenwood Chef X-Large'ın bahsetmek istiyorum. Şimdi burada gördüğünüz bu ışık karıştırma kabımın içini rahatlıkla görmemi sağlıyor. Bu da çok özel bir özellik ve bunun dışında da aynı zamanda da karıştırma kabımın etrafında herhangi bir sıvı malzeme sıçraması olmasın diye çok özel bir kapağı var. Sıçrama önleyici kapağımı da Kenwood Chef X-Large makinenin iç üzerine takıyorum.
Evet, muhteşem şekilde karışımımız hazırlanmış oldu. Şimdi hemen bu güzel karışıma unumu ilave ediyorum. Ve unla da birlikte güzel bir karıştırma işlemi yapacağım. Unla aynı anda bir paket vanilyam var. Bir paket de kabartma tozu kullanıyorum. Evet, muzlu mini kurabiye hamurumuz hazırlanmış oldu. Şimdi ne yapıyorum? Hemen o hamuru alıp böyle elimle birazcık toplama işlemi yapacağım. Gördüğünüz gibi mini muzlu kurabiye hamurum da böyle güzel kulak memesi kıvamına geldi. Şimdi ne yapıyorum? Hemen yuvarlak parçalar halinde alıp elimle minnacık yuvarlayacağım ve şöyle fındığa batırıp yağlı kağıt serdiğim fırın tepsime minik minik kurabiyeler hazırlıyor olacağım. Kenwood Chef X Large'la birlikte sizlere bugün muzlu mini kurabiye hazırladık. Başka bir videoda tekrar görüşünceye dek esen kalın, sağlıkla kalın, afiyetle kalın. Bizden hiç ayrılmayın.